Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ben bugün iki karakter çıkarmayı düşünüyorum. Bir tane çıkardım, o da Piper. Bakın görüyorsunuz zaten. Şimdi onun hikayesini okuyacağım. Dinleyin. Piper'ın tek istediği şey köyün fırıncısı olup lezzetli turtalar, kurabiyeler ve tatlılar yapmak. Geçmişiyle ilgili soru sormasından hiç hoşlanmıyor. Demek ki bunun geçmişinde kötü şeyler olmuş arkadaşlar. Piper keskin nişancı karakter. Destansıymış. Bizde 14 tane destansı karakter varmış. 28 tane olması gerekiyormuş. Çıkaracağız bakalım. Hadi bakalım. Oo, gizemli savaşta açılıyormuş. Bakalım neymiş. Tabii ki ne seçeceğimi herkes biliyor. Tabii ki Squeak. Spike'ın da şöyle arkadaşını davet edeyim şöyle. Çık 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 şuradan. Çık çık çık. Sen de gir içeri be. Bu ne? Davet ettim. Ama hala gelmedi. O bir gün sonra efsanevi gelecek. Ondan sonra bakıyoruz. Bir şarj var önümüzde. Bugün alacağız onu. Bu videoda görebilirsiniz aldığımı inşallah. Hadi şimdi daveti bir kaldıralım önce. Ve giriyoruz. Bakalım ne gelecek. İnşallah knockout gelir. Hadi. Sıcak bölge geldi ya. Neyse, bu da güzel. Şimdi ne seçeyim? Bas. Oy, ses sevmiyorum. Neyse boş ver. Hadi bakalım. Bu arada ismim Arif ama gerçek ismim Arif değil, ondan boş verin.
No one drowns when I'm around.
Güzel bir şey gösterdim.
Stupid suit.
Çıkarsa ben orijinal ismim Arif. Hadi hadi aferin Frank.
Stupid suit.
Mess with the whistle.
Geliyoruz. Yes, kazandım. Defans yapalım.
Bronze 2. Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Oo, bakın bir karakter gelmiş. Bakın bakalım bir karakter. Bu ne ya? Ya gele gele buna geldi ya. Gele gele. Çekelim. Arkaya geçelim. Hadi aç.
Bless your heart.
Kaç? 6.
I'm sugar and spice.
Arkadaşlar eş var ya. Eş nerede?
Rat attack!
Çıkan karakter. Bu eş şey bana efsanevi gelmişti eskiden. Öyle işte. Piper'ı seçelim.
Oh, sweetie.
Bakıyorum. Bölüme girdim. Hepsi savaşıyor ya. Savaşmayın artık. Nereye gidiyorum nereye? Neyse boş ver onları da. Çık şuradan. Çık. Tamam. Giriyoruz. Oo, kaza geldi oğlum, şansıma bak. Hadi inşallah güzel oynar. Bakacağız bakalım nasıl oynuyormuş. Bakacağız bakalım nasıl oynuyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Please, let us end this gently.
Arkadaşlar.
A little yin, a little yang. I am not A lady never lingers.
Beş. Allah'ım öldüm ya. Öldü sandım ama neyse. Bu bölümler bildiğiniz gibi bayağı bir zor. Ve Kaze çok kötü oynuyor arkadaşlar ya.
Come get it.
Kaze ile oynamak istemiyorum ben. Bana böyle güzel bir karakter gelmesi gerek. Gaz iyidir iyidir. Kaze'den daha iyi en azından. Bak oğlum Gaz daha iyi. Gaz bayağı iyi aslında. Gaz Gaz'da.
Words aren't always enough.
İnşallah birinci olurum, amin. Bekle, 2 dakika bekleyelim şurada. Arkadaşlar size gizli bir taktik vereyim mi? Bekleyeceksiniz, tamam mı? Boş.
Ondan sonra herkes öldürecek. Ondan sonra kazan. Yani ondan sonra tek kişi öldüreceksiniz. Ama tabii ki bu bir tek benim bölümde hiper şarj bölümünde olur. Çünkü diğer bölümlerde de göreviniz olabilir. Mesela 10.000 hasar ver, 100.000 hasar ver gibi böyle şey göreviniz olabilir. Ondan dolayı o zaman direkt ben göreceksiniz görevinizi saldıracağım. Ama bu bölümde bir tek bölümü kazanman gerekiyor. Her türlü bir şey yapabilirsin. Öyle bir görev yok. Ondan dolayı ben bekleyeceğim. Bir de bu bölümde hiper şarj veriyor. Daha demin hiper şarj aldık biz. Bak geliyor biri. Bekle. İşi bitireceğiz şimdi şunu yüklemedik.
Haunt you.
Ya of ya, keşke saldırmasaydım. Gebertmedim. Neyse en azından dördüncüyüz. Bin şey geldi arkadaşlar.
Come get it.
Çevrim çıkıyor. Benim de hemen davet et. Şuradan. Lan ne oluyor? Oyun bozuldu. Heh, tamam. Star hediye. Aa, Star hediye. Hemen bakıyoruz. Ne varmış? Ücretsiz bir şey var mı? Yok ya. Ben bu savaş bütün ücretsiz her şeyi aldığım için sömürdüm burayı. Neyse. Phoenix. Böyle uğraşmayalım şunlarla. Biz kendi kendimize oynayalım. Şimdi ben çok oynadım böyle. Hiper zaten çok sıkıcı. Daha bunun bitmesine zaten bu etkinliğin bitmesine 4 gün var. Ben 4 gün içinde alırım diye düşünüyorum. Biz ne oynayacağız? Tabii ki de Brawl oynayacağız. Brawl neydi aşamalı oynayacağız. Şimdi şunları toparlayalım. Alalım. Piper alma. Piper'ları kalsın. Ya bu değil, bu değil. Aşamalıydı. Heh. Gir aşamalı. Heh, tamam. Oyna. Knockout gel lütfen, knockout. Knockout. Knockout olsun hadi. Yes, knockout geldi be. Ne kadar istedim onu. Ne alacağız bu sefer? Edgar. Edgar aldık.
This is so lame.
Daha fazla.
Get away from me!
Bunlar Arkamızda zıplıyor. Kesin. Sen buraya. Tamam. Frankenstein'i ben alırım arkadaşlar. Frank. Öldü. Tamam.
Number one.
Yay. Şimdi gidiyoruz.
LOL.
İki kişi öldürürüm bence bu turda yine. Ay öldüm ya. Harbiden what? Hadi gelirsin. Öldür şu Frankenstein'ı. Hadi aynen devam et. Arkadaşlar bu arada videoyu izleyenleri söyleyeyim. Veya şu an izleyebilirsiniz. Belki arkadaşımı belirtin. Ya da siz bana bir şey söyleyin, ben de onu yapayım Shorts'ta veya videoda. Öyle. Mesela resim çizmemi isteyebilirsiniz. Kedullah çizeyim mi Kedullah? Neyse boş ver. Hayır kaybettik. Nasıl kaybettik ya? Of. Bekleyin. Öldüreceğim şimdi hepinizi. Frank buradan geliyor kesin. Of, öldüm ya. Sinirim çok bozuldu. Gelme of ya, öldürme beni. Yorulmuştu tam kaybediyor adam mal. Oğlum niye kendini öldürtüyorsun, deli misin? Git oğlum, arkada bağırıyor adam. Gözünü seveyim bir git. Allah'ım cine benziyor herif.
I'm sugar and spice.
Hala savaşıyorlar bunlar. İzleyelim arkadaşlar, hadi. İzleyelim. Savaş mı? Davet edelim. Hadi bakalım. Gelir inşallah. İzleyelim. Hadi. İzliyoruz. İzliyoruz.
Aşağıda şu an. Çünkü benim kardeşim kurmuş. Benim kardeşim kendisi. Bunu videoda izletiyorum size şu an. Haberi yok bu arada. Aşağı katta ben üst kattayım. Kazandılar bak 13-0 yendi. Kral ya. İzlemeyelim şunu. Çıkış. Dur şunu davet edelim.
Come get it.
Davet et. Ben kardeşim.
Time to ball. Let's go!
Arkadaşlar savaş topu oynayacağız. Hadi ya bassana artık. Ha, beni şey istiyor. Spike istiyor. Spike. Al. Kardeşim hadi. Girdi be. Hadi ya. <laughs> Girdik. Spike daha güzel. Ya oradaki karakter ultra efsanevi ama yine de bok gibi oynuyor bu arada. O neydi ismini unuttum ya. Gördünüz o süper karakterini. Hadi aferin. Neden bir şey diyeceğim? Hadi hadi hayır lan öldüm. Neyse top orada kaldı, olmazsa ben gideceğiz birazdan yanına. Bu arada video kaç dakika diye sormayın. Zaten girerken de görmüşsünüzdür. Bilmem kaç dakika ben. Çünkü videoyu ne zaman durduracağım belli olmaz. Bu videoyu en ben şu an videoyu çektim. Ama bir olur mu diyor, güzel olur. Gidiyoruz şu an. İzleyin şimdi. Çok kısa gol. Tabii gol oğlum. Profesyoneliz biz. La lan bir gol mü oldu? Olmaz ya. Hadi bir gol 6 saniyede bir gol. Yapıyorum. Neyse sen bana pas ver kardeşim. Aşağı katta. Biliyorum görmüşsündür.
Efendim anne. Tam aşağı ineceğim de video çekiyorum şu an. Video çekiyorum. Tamam anne, geliyorum birazdan yemeğe. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi annem yemeğe çağırıyor. Demiştim size çağıracağını. Hemen Star gelirse eğer star hediyesi açacağız. Gelir aynen star hediyesi. Hadi inşallah efsanevi gelir, amin.
Mythic.
Hadi be. Ya bu ne ya? Oğlum efsanevi gelecek yine güzel.
I could do this if I wanted to.
Olamıyorum. Hadi arkadaşlar, çok özür diliyorum, artık videoyu bitiriyoruz ve görüşürüz. Kapatıyorum videoyu. Kapan. Kapan artık.